Ben önce bir teşekkürle başlamak istiyorum. Sayın Turgay Ciner'e, Fatih Saraç Beyefendi'ye, Serkan kardeşimize ve bütün altyapı Kasımpaşa Spor Kulübü'nün altyapısındaki bütün hocalara bizleri tesisleri paylaştıkları için çok çok teşekkür ediyorum. Çünkü onlar olmasaydı belki geçen hafta o final maçını bile oynayamayabilirdik. Tesisimiz yoktu. Onlar bize kucak açtılar. Tekrar şükran ve minnetlerimi iletiyorum. Maça gelince iyi bir bitiriş yaptık. Aslında geldiğim günden beri oynadığımız oyunun hakkı bu değildi ama futbolun içerisinde oluyor. Bazen iyi oynadık, sonuçları alamadık. Bildiğiniz gibi de bir alt lige düştük. Başkanımız güçlü, bu işi iyi bilen birisi. Karagümrük Spor Kulübü hatalarından ders alıp tekrar daha güçlü bir şekilde hak ettiği yere mutlaka gelecektir. Ufak bir şey söyleyeyim. Tabii biz kendi üzerimize düşen kısmını alırız. Hatalarımız muhakkak vardır. Hani bunun altını çizerek söylüyorum ama söyleyeceğim şu var. Hani biz büyütülme tarzımız edepli, ahlaklı, düzgün, dürüst, kafasının arkasında bir şey olmayan ve direkt bazı şeyleri söyleyen insanlarız. Ben bu ligle ilgili söyleyeceğim de bu lig maalesef reel bir lig değil yani. Hepinize teşekkür ediyorum.
Teşekkürler.